Arkadaşlar bugün biliyorsunuz hem basın açıklaması için buradaydık hem de fakat üzücü bir haber aldık. Basından önce bu haber biliyorsunuz bizim hassasiyetle durduğumuz konuların bir tanesi Filistin ve Gazze davası ve Gazze'de biliyorsunuz bugün arkadaşlar Hamas lideri İsmail Haniye dört evladına ve dört torununa ve aynı zamanda kırk kız kardeşini şehit verdikten sonra da bugün şehit düşmüştür. Rabbim hem Kudüs'e hem Gazze'de kardeşlerimize e, başsağlığı diliyoruz ve tüm İslam aleminde e, arkadaşlar inşallah bizler yeniden Refah Partisi geldiğimizde biliyorsunuz Erbakan Hocam on bir aylık iktidar döneminde bir tek Filistin'in burnu dahi kanamadı. İnşallah yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde nasıl belediyelerde hizmet üzerine hizmeti koştuğumuz gibi işte görüyorsunuz Denizli'de elli yıldan bu yana almış olduğumuz sağ olsun Sezayi Bey ve ekibinin üstün gayretleriyle yeniden Refah Partisi'nin yükselişiyle almış olduğumuz belediyede hemen hemen üç aylık bir periyotta altı tane büyük program yapılmıştır. İnşallah yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya düzeni kurulacaktır arkadaşlar. Bunun için e, başımız sağ olsun diyorum ilk önce ve daha sonra da e, Beyağaç'ta yapılacak olan bu hafta sonu on üçüncü Ya-, e, Hüseyin Çokal Yağlı Güreşlerine hepinize ve tüm halkımıza davet ediyoruz ve orada göstermiş olduğum atasporunu gösterdiğimiz ilgi ve alakayı göstererek Gazze'ye de bir selam olsun diye durmuş oluruz inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hoş geldiniz diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz ve sözü e, te-, su görüldü, teyemmüm bozuldu, başkanıma vermek istiyorum. İnşallah sağ olun, var olun arkadaşlar.
Evet, sayın basın mensupları, e, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ben de sözlerimi e, Hamas liderinin şehit edilmesine üzülerek e, duyduk ve üzüntüyle karşılıyoruz. Yani e, tabii bu zulmün bir an önce durdurulması için e, gerek e, ilçemizden başlayarak ilimizde, ülkemizde, daha doğrusu dünyada zulmün durması için ne gerekiyorsa elimizden gelen yapacağımızı bir kez sizlerin karşısında da e, açıklamak isterim. Biz e, ilçemiz Beyağaç'ı sahip olduğu güzellikleri, değerleri etkin bir şekilde tanıtmak ve bu güzellikleri, değerleri paylaşmak için ilçemizde yıllardır belediyemizce yapılmakta olan Ege'nin Kırkpınarı geleneksel Beyağaç Belediyesi Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşlerinin amacı <clears throat> Atasporumuz yağlı pehlivan güreşlerine sahip çıkmak, gençlerimizi bu spor dalını sevdirmek, diğer e, gençlerimizin içinde bulunduğu kötü alışkanlıklardan bir nebze de olsa uzaklaştırmak, en azından onları bu güreş e, spor dalıyla uğraşarak diğer kötü alışkanlıklarından vazgeçirmek için yıllardır bu uğraşı vermekteyiz. Bu yıl nasip olursa on üçüncüsünü de düzenleyeceğiz. Tabii bu e, Hüseyin Çokal yağlı güreşleri yılda bir defa yapılıyor ama gençler ne yapıyor? En azından bunun e, yani antrenmanlarıyla uğraşıyor, bir şeylerle uğraşıyor. Bir de e, diğer kötü alışkanlıklara zaman kalmıyor. E, tabii e, onun için Beyağaç Belediyesi on üçüncü Hüseyin Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşleri bu yıl üç Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on birde Beyağaç Belediyesi Hüseyin Çokal Er Meydanı'nda gerçekleştirecektir. Ali Gürbüz, Mehmet Yeşil Yeşil, e, Hüseyin İyican gibi yaklaşık yirmi iki veya yirmi dört tane baş pehlivanımız artı bunun yanında üç yüz elliyi geçikte baş, altı, orta, küçük orta, büyük orta, deste, e, e, diye, e, ve diğer minik boylarda, e, yaklaşık dört yüze yakın pehlivanımız, e, bu yeşil sahalarda izleyicilerle buluşacaktır. Denizli Büyükşehir Belediye'miz araç, e, araçları güreş severlerimize Çınar Meydanı'ndan üç Ağustos Cumartesi günü saat dokuzda, dokuz buçukta, onda, on buçukta ve on birde olmak üzere dört beş tane araç, yani ihtiyaca göre, e, Denizli'den Beyağaç'a, e, gelmek isteyen güreş severleri de ücretsiz olarak, e, Beyağaç'a getirecektir. Bu da, e, önemli bir duyuru. E, <clears throat> heyecanlarımızı zirveye çıkaracak, bizleri yalnız bırakmayacak olan misafirlerimizle birlikte festival havası içerisinde yağlı pehlivan güreşlerini güzel gerçekleştirmek istiyoruz. Atasporumuz Ege'nin Kırkpınarı geleneksel Beyağaç Hüseyin Çokal yağlı pehlivan güreşlerinin bu yıl düzenlenmesinde maddi ve manevi katkılarını sonuna kadar seferber eden başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'na ve sponsorlarımıza şükranlarımı buradan sizlerin huzurunda bir kez daha şükranlarımı sunarım. Milli ve manevi değerlerimizin tanıtılması, bu değerlerin daha iyi anlatılması ve misafirlerimizi tarafından değerlerimizin daha iyi anlaşılması için herkes yağlı pehlivan güreşlerini seyretmek için Beyağaç'a davet ediyorum. Siz güzellikleri görmek ve meydanların, e, pehlivansız bırakmamak için sizleri Beyağaç Belediyesi on üçüncü Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşlerine davet ediyorum.
Başkanım, Denizli Büyükşehir Belediyesi ile dirsek temasınız diğer alanlarda devam edecek mi?
Tabii biz e, dirsek teması değil, yani normalde biz diğer belediyelere ne veriliyorsa aynısını biz de almaya çalışıyoruz. İkili ilişkilerimiz zaten bizim e, Denizli Büyükşehir sonuçta bizim bir üstümüz.
Yani e, küçük şehir olsak tamam e, belki bağımsız çalışırız ama sonuçta biz büyük şehirde her alanda e, çalışmamız devam ediyoruz ve e, gereken saygıyı gösteririz. Onlar sağ olsunlar bizi hiçbir hizmetten de mahrum bırakmıyorlar. Diğer kendi belediyeleri ne veriyorsa biz de aynı hizmetlerden faydalanıyoruz.
E, başkanım güreş sahası ihalesi yapılmayacak dendi. E, belli bir miktar siz karşılayacak mısınız?
Şimdi şöyle,
Şimdi başkanım bahsetti, altı organizasyonun hemen hemen yarısının parasını siz verdiniz. Paranız çok mu? Ya da bu işi niye bu şekilde sürdürüyorsunuz?
yok e, şimdi biz e, gençlere destek yıllardan beri ben yani bilmiyorum da belki iki binden bu yana Esnaf Odası Başkanlığı yapmaktaydım ben. Tabii o zaman da da yine aynı gençlere destek, okuyanlara destek mutlaka benim e, bu ırsiyetimde olan bir davranış. Yani şimdi de bu yıl e, güreş ağalığı yapılmayacak diye bir şey yok. Biz buradan da tekrar ben e, sizlerin aracıyla anons ediyorum. Yani e, bu yıl diyelim ki üç Ağustos günü sabahtan e, bir arkadaşımız gelir de bu yılki güreşleri ben yapıyorum derse kapımız açık. Güreş ağası e, olursa bekliyoruz. Ha burada ne yaparız? Biz e, şu anda ödülleri belirledik. Diyelim ki küçük ayakta ne, ne vereceğiz? Birinci olanı iki bin lira vereceğiz veya üç bin lira vereceğiz. Ne yaparız? Güreş ağası katkı koydu. Diyelim beş yüz bin lira katkı koydu. Biz ne yapacağız? Bu ödülleri hemen yükselteceğiz. altı bin lira çıkaracağız veya yedi bin lira çıkaracağız. Yani e, güreş ağasının parasını biz bir kenara koymuyoruz. Ağalık yapmak isteyen olursa kapımız açık. Yani üç Ağustos saat on bire kadar ağalık yapacağım bize haber verirse, yani daha doğrusu bu yılki güreşleri ben yaptıracağım diyen olursa e, biz zaten gereken yaptık ve e, ödüllerin hepsinin fiyatı belli. Yani gelen güreşlerin yolluklarını arttırırız, ödülleri arttırırız. Bu ne olur? Yine bizim pehlivanlarımıza faydası olur. Yani e, şöyle geçen yıl ağalık, e, ağalık ihalesini alan arkadaşımızın e, ekonomik sıkıntısı biraz e, sıkıntılı tüm ülkemizde olduğu gibi. Ondan dolayı ağalıktan yani çekiliyorum diye bize bir resmi açıklaması yok. Ama ben yapamayacağım dedi. Yani e, tabii bunun senedi var, sebebi var. Bu konuda da biz e, resmi işlemler neyse, adli işlemler neyse onları e, otuz bir Aralık'tan sonra başlatacağız. Ama kendisini de buradan sizlerin aracılığıyla yine çok teşekkür ediyorum. on iki on yıldan beri de bizim Beyağaç güreşlerine her zaman e, bu dediğimiz arkadaşımız destek olmuştur. Gençlerimiz destek olmuştur. Maddi anlamda çok faydası olmuştur. Kendisine de teşekkür ederim yani. Mali yükü iki bin lira civarında bir hesap çıkarıyoruz şu anda. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüzlerde bir hesap çıkarıyoruz. Tabii bunun e, elli yüz, yüz elli katkıda bulunan e, sponsorlarımız var, esnaflarımız var. E, Denizli dışından olsun, deniz içinden olsun, işte afiş giderler, afiş gelirlerimiz var. Ondan sonra orada e, Pazarcıların e, gelirleri var. Onların hepsini şey yaptıktan sonra yine bir herhalde iki üç yüz bizim kendi üzerimizde kalacak gibi kalırsa da seve seve de onu da ödeyeceğiz yani, öyle şey yok. Bizim bunu baştan başladıysak sonuna kadar devam ediyoruz. Yani bu biz bunu e, artık bir ibadet gibi görüyoruz. Gençlere hizmeti ibadet gibi görüyoruz. Sadece zaten bizim yani paralık pulluk bir işimiz yok. Yani e, belediye başkanlığı da artık bizim için bir ibadettir. İbadet sayıyoruz yani.